Merhaba arkadaşlar, merhaba herkese. Daha demin marketten geldim. O yüzden yorgunum, biraz soluk soluğayım. Şimdi şöyle burada Pita Grill diye bir yer var. Orayı deneyeceğim şimdi. Değişiklik olsun. Ve şöyle bir olay oldu bugün ve dün. Hem videoya başlamışken onu anlatayım aslında. Videonun başından da anlayacaksınız zaten büyük ihtimal. <laughs> Onu koyacağım. Şimdi şöyle anlatayım. Dün oldu bu olay. Dün oldu, tamam mı? Ben şimdi gym'e gittim. Ben gym'e de giderken normalde genelde terliğimi götürüyorum yanımda. Ve her gittiğimde duş alıyorum orada. Öyle çıkıyorum. Şöyle bir şey oldu şimdi. Duştan çıktım. Terliğimi giydim. Ayakkabıyı da hep elimde taşıyorum genelde, tamam mı? Ve genelde çıkışta mesela Subway'e uğruyorum. Yiyecek bir şey alıyorum. Güzel proteinleri yüksek tavuk veya işte herhangi etli bir şey. Şimdi gittim. Ellerim dolu ya. Ayakkabımı koydum. Yemeğimi verdim, siparişimi. To go dedim. Yani to go eve götürmek için dedim. Ödemeyi yaptım. Aldım çıktım. Eve gittim. Yemeğimi yedim. Televizyon izledim. Uyudum. Sabah kalktım. Hazırlanıyorum. Ayakkabım yok. Ayakkabım yok. Yani nerede filan dedim, sonra aklıma tak etti. O an aklıma tak etti. Ben dün Subway'e gittim, ayakkabımı bırakmıştım diye. Sonra sabahın köründe saat 7.30 gibi hemen Subway'e gittim. Şurada. Normalde sabah giderken buradan gitmiyorum bu doğrultuda. Şu ileriden hemen sola dönüyorum. İleriden yani evden çıktığımda şu doğrultuda gidiyorum. Kamerayı çevirdiğim doğrultuda. Fakat işte bu doğrultuya gittim. Subway'e gittim ta. Ta Subway'e gittim, sordum. Dedim ayakkabım vardı falan, buldum. Aslında şöyle bir komik olay oldu. Başka bir kadın vardı. Dünkü kadın yoktu. Dedim ayakkabıyı buldun mu filan. Dedi ne ayakkabısı, bir şey mi bulmak zorundayım öyle bir dedi. Öyle bir şey mi yapmam lazım filan. Güldü etti. Dedim yok yok dedim, anlattım olayı, her şeyi. Dedi belki dünkü adam onu büyük ihtimal çöpe atmıştır dedi. Ne dedim, niye atıyorsunuz çöpe filan. Dedi ki genelde işte şey olsun, cüzdan olsun, telefon olsun, böyle diğer eşyalar tutuyoruz. Ayakkabı falan atıyoruz. Ne alaka, çok saçma yani dedim. Niye atıyorsunuz filan, biraz sinirlendim hatta. Neyse dedim, o adama söylersin dedim gelince. Ben zaten geleceğim dedim. Gittim staja. Stajdan geldim. 4-5 gibiydi. Gittim, kadın buldum dedi. Yani aramış. Adam bulmuş, çöpe atmışlar gerçekten. Böyle bir şey var mı? Yani sen yani orayı çöp olarak koymadım onu. Gitmiş çöpe atmış. Ama Allah'tan çöpten çıkarmış onu, koymuş içeriye. Gittim aldım ayakkabıları, poşete koyduk. Eve götürdüm. Allah'tan onu kurtardık yani. Dedim ayakkabı gitmişti yoksa. Neyse önemli değil zaten. Gözden çıkarmıştım da. Sinirlendim yani. Niye atıyorsun ki?
Öyle değil mi? Şimdi Pita Grill'a da geldik. Burası Subway. Pita Grill de burada. Görüyorsunuz değil mi? Olsun. Neyse içeri geçelim.
What's up, man?
Hey sir, how you doing?
Vlogging today.
Yeah, I'm vlogging, but yeah, I'm trying to vlog. So is it a problem? Is it okay if I vlog right here?
Yeah, just don't show me, because you know, I'm a little camera shy.
What's that? Oh, yeah, all right, no problem.
Yeah. <laughs>
<laughs> So, I never tried falafel, so that's why I came here. I just want to falafel.
Sure. So are you familiar with what falafel is?
What's that?
Are you familiar with what like falafel is?
No, never. I never tried that.
No way. Okay, so what falafel is, it's garbanzo beans and like onions and like parsley, like mashed up and then fried into like little balls.
Yeah. I heard that like there's no meat inside, right?
Yeah, it's all vegan.
But then I got like 6 pieces for it to go.
Uh-huh.
All right.
Okay, awesome.
And how much do I have to pay?
That'll be at 3:30.
330. All right. Wow. Those are like gyros?
Yeah, so that's gyro right there, and then that's our chicken shawarma.
Yeah. Oh, all right, man.
Yep. So basically, it's just chicken breast and chicken thighs.
Oh, all right.
Definitely.
Oh, it's a pretty cool place, man. Pretty cool. So, do you own the place?
What is that?
Do you own the place?
No, no, no. I just work here.
Oh, all right.
Yeah. I'm way too young to be owning anything.
<laughs> Like, how old are you, sir?
What is that?
Oh, like, how old are you?
I'm 20.
Oh, 20?
Yeah. Yeah, I figured you were around that.
What's that?
So I figured you were around that age.
Oh, yeah. <laughs>
Yeah.
I should
That's how we make falafel.
Yeah. <laughs> Oh, yeah.
Right.
I always seen this place, but never had a chance to just come and visit, you know?
What is that?
Like, I always seen this place, but never had a chance to come and visit, so it was my first time. I was like, yeah, why don't you give it a shot, you know?
Really? Well, welcome. Yeah, like everyone says that, like we're kind of like hiding, you know?
<laughs> Yeah.
Like Subway's what stands out more. Yeah.
Yeah, like, to be honest with you, like, I was always going to Subway. So, yeah.
Definitely. Well, I'm glad that you walked in.
But from this point forward, I hope like I'm gonna come way more often right here.
Oh yeah, definitely. Why not?
Burada dönerler var. İşte. Böyle bir mekan. Hepsi böyle. So it's kind of pretty dangerous stuff at the same time. <laughs> You can get sued for that.
Yeah, right. So, no way. Oh yeah, because you are like recording without their consent.
I think so, yeah. Yeah.
Yeah. Sir, you're all set?
By the way, you got any Instagram or something you want me to just like shout out your Instagram?
No, actually, to be honest with you, I'm not really on social media.
<laughs>
Like, I'm not gonna lie.
Alright, man.
Yeah. Alrighty. Would you like any hot sauce?
No, that's fine.
Alrighty, thank you so much.
Thank you.
Enjoy.
Oh. <laughs> So, alright.
What is it?
I thought that wasn't mine, but I was gonna say if it didn't start, you want can I come inside and just like record that from right there?
Oh, no, no. I mean, yeah, sure.
Alright, man. Thanks.
Let me just tidy up real quick.
Yeah, alright, man.
All in good fun, of course. People need to understand John Oliver, people don't know this. He's not an American.
Oh, thank you, man.
All right.
So, hi, bro.
All right, so basically, falafel right here, falafel balls.
Alright.
All right, and then,
So you fry them?
yeah, so basically what we did is that we just fried them, and about 2 minutes, you know.
Mm-hmm. Yeah. Yeah, alright.
But that's about it. Once it's like nice and like crispy from the outside, it's done.
Yeah.
It's gonna be nice and like tender from the inside.
So basically this falafel is Arabic food?
It's yeah, it's like from the Middle East.
Yeah.
Uh-huh. So like the Palestinians are the like first ones to like create it. Alrighty. And that's basically about it.
So that's it, man? Alright, so thanks a lot, like appreciate it.
Yep, so that's yours. Alrighty, enjoy. You're welcome, definitely.
Glad to meet you, man. Alright.
All right, guys.
See you soon again.
See ya.
Alright, thanks. Pretty cool. İşte ilk defa gittim yani bayağı iyi bir elemandı ya.
14 dakika olmuş neredeyse. Güzel geçti. İlk defa gittim ben de. Yani siz de içeriği vesaire nasıl olduğunu görmüş oldunuz. Umarım güzel bir video olmuştur sizin için. Daha dur ya, eve geleceğiz. Videoyu kapatmama gerek yok şu an. Falafellerimizi aldık. Ne acayip ki Türkiye'de yaşıyorum ve Türkiye'de Arap sayısı artmaya başladığından beri bu Arap yemekleri çoğaldı. O yüzden falafel vesaire ben de okulun oralarda, yani Cerrahpaşa'da okuyorum demiştim. Fatih'te zaten bayağı bir Arap popülasyonu var. O yüzden orada falafel çok görüyordum. Birkaç arkadaşım da işte yemiş, önerdi önerdi de hiç nedense gitmedim yani. Ama nedense burada deneyim dedim. Burada kısmetmiş, Chicago'da kısmetmiş. Neyse arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, ondan sonra yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tekrardan söyleyeyim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.